Merhaba değerli öğrenciler. 10 dakikada İngilizceye hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir ders işlemeyeceğiz. Daha önceki haftalarda da söylediğim gibi geçmiş konuları örneklendireceğiz. Bir iki tane örnek yaparak konuları pekiştireceğiz. Bir de fark ettiğiniz gibi artık videoları biraz editlemeye de vakit var. Şu koronavirüs nedeniyle daha fazla evde olduğumuz için. Umarım bu yeni formatı beğenirsiniz. Yorumlarda da nasıl bulduğunuzu öğrenmeyi isterim doğrusu. Şimdi örneklerimizi de kısaca şöyle yapacağız. Onu da baştan bir söyleyeyim. Türkçe cümleler kullanacağız. Günlük hayatta kullanabileceğimiz Türkçe cümleleri İngilizce'de nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bu esnada da ilgili konuda gördüğümüz kelimeleri yerleştirerek yapacağız bunu. Örnekleri verdikçe anlayacaksınız. Şu kronometremizi açıp ilk dersimize, ilk konumuza başlayalım. In, on, at vardı. Yer ve zaman edatları. Bununla ilgili bir Türkçe cümle kuralım. O da şu olsun. Küçük bir dairede yaşıyoruz. Bunun İngilizcesi. Küçük bir dairede yaşıyoruz. Biz, we, yaşıyoruz. Live in a small apartment. Küçük bir dairede yaşıyoruz. Eğer bir yerde yaşıyorsanız İstanbul, Ankara bir daire, in kullanıyoruz. We live in a small apartment. Bunun zaman için olanı var. Mesela yine in kullanabileceğimiz film 15 dakika içinde başlıyor. Film 15 dakika içinde başlıyor'un İngilizcesi The movie starts in 15 minutes. Burada da in kullanıyoruz. Zaman edatı olarak. Bir örnek daha verelim ve in on at'leri geçelim. Mesela ne diyebiliriz? Annemlerdeyim. Bu güzel bir şey. Annemlerdeyim. Türkçe kısa, İngilizce'de söylenişi şöyle. I am at Mama's. Annemlerdeyim. I'm at Mama's. Bir yerde olduğumuzda in olmaz, at olur.
Sıkça kullanabileceğimiz, kullanma olasılığı olan cümlelerden biri. Bir diğer konumuz konumlardı. Yani önünde, arkasında, yanında gibi. Burada ne yapabiliriz? Mesela basit bir cümle. Kedi perdenin arkasında. Kedi perdenin arkasında. İngilizcesi the cat is arkasında behind the curtain. Arkasında neydi? Behind. The cat is behind the curtain. Bir örnek daha yapalım. Arabam yolun karşısında. Arabam kırmızı ile siyah arabaların arasında. Arabam kırmızı ile siyah arabanın arasında. My araba car is arasında at yanlış oldu. Between the red kırmızı and black siyah arabaların arasında. My car arabam arasındadır. Kırmızı ile siyah arabaların between, behind. Bu da böyle bir örneğimiz olsun. Bir tane daha yapalım konumlarla ilgili. Pardon, siz önümde değilsiniz. Diyelim ki birisi sırada önünüze geçti. Kaynak yaptı. Pardon, siz önümde değilsiniz. Excuse me. You are not in front. Önde değilsiniz. Of me diyelim. Bunu da zenginleştirelim. Excuse me, you are not in front of me. Parantez içine aldık. Önde değilsiniz veya önümde değilsiniz diyerek tamamlayabiliriz cümleyi. Gördüğümüz konulardan biri sayılar ve saatlerdi. Şuradan da birkaç tane örnek yapalım. O kitabın fiyatı 29.95. That book costs TL. Ama bu sayı nasıl yazılıyor onu da söyleyelim. 29 95 95. That book costs 29.95. O kitabın fiyatı 29.95. Saatle ilgili ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Saat 7.30'da akşam yemeği yeriz. Saat 7.30'da akşam yemeği yeriz. We have dinner at 7.30 İngilizce'de 7:30 p.m. Hatırladınız mı? AM ve PM'ler vardı. We have dinner at 7:30 p.m. Akşam yemeğini saat 7.30'da yeriz gibi. Okey. Some ve any vardı. Onunla ilgili de bir örnek yapalım. Bu sayfaya yapalım onu da. Hiç bozuk param yok. Bana biraz verebilir misin? Hiç bozuk param yok. Bana biraz bozuk para verebilir misin? Şöyle. I don't have some ve any. Hiçbir şey derken any kullanıyorduk. I don't have any change. Bozuk para. Can you give me some? Ricada bulundu. Yani ricalar da vardı. Bak hepsini karıştırdık. Rica etmek, emir etmek gibi durumlar da vardı. I don't have any change. Can you give me some? Olumsuz olduğu için burada any kullanıyoruz. Can you give me some? Bana biraz verebilir misin? Derken de some kullanıyoruz. Geçelim. Hiç, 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 hiç mesela. O televizyon kaç para? Haberin var mı? Hiç haberin var mı o televizyonun fiyatından? Yani çok pahalı bir şey. O televizyonun kaç para olduğundan haberin var mı? Do you have any idea how much that TV costs? O televizyon kaç para, haberin var mı?
Bir de some ve any ile bir tane daha yapalım. Geç oldu ama dışarıda hala birkaç çocuk var. Geç oldu ama dışarıda hala birkaç çocuk var. It's late. Geç oldu. Virgül. But there are still some children outside. Any idea? Some children. Bunları da böyle kullanıyoruz. Some, any, there is, there are'ı birleştirerek örnekledik. Başka ne yapabiliriz? Emir ve ricalardan da bir tane yapalım. Bir tane emir yapalım. Sıraya geçin lütfen. Sıraya geçin lütfen. Queue up, please. Queue up sıraya geçmek. Please de lütfen. Sıraya geçin lütfen. Queue up, please. Bu da bir emir cümlesi. Bir tane de rica yapalım. Dersimizde tamamlayalım. Bana ışığı açar mısın lütfen? Can kullanarak yapacağız bunu. Işığı açar mısın lütfen? Can you open the lights, please? Buradaki rica da şu. Can ve can't kullanarak yaptığımız örnek. Can you open the lights, please? Işıkları açabilir misin lütfen? Diye de ricada bulunuyoruz. Evet, geçtiğimiz son 8 derste işlediğimiz konular aşağı yukarı bunlardı. Örneklemeye çalıştık. 10 dakikamızda doldurduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu derslerle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Beğenirseniz de beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Dediğim gibi teşvik oluyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.